Kripto para dünyasından hepinize tekrar iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Burada anlattıklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Videolarımın sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenip paylaşın arkadaşlar. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz açısından. Son bir haftadır özellikle Bitcoin'de, bakın şurada Bitcoin'de bir hafta önce bir kırılım geldiğini ve 16.8 kırıyor diye bir video paylaşmıştım ki çok eleştiri aldım bu videoda. Öncelikle bunu belirteyim. Ondan önceki videoda da altcoin'ler yeni bir yükselişe hazırlanıyor diye video paylaştım. Bunlar da üzerine basa basa söyledim ki son bir hafta 10 gündür XRP ile ilgili zaten sizlere bakın şurada XRP ile ilgili bir uyarıda bulunmuşum. Tekrar XRP ile ilgili bir uyarı, tekrar uyarı ve tekrar uyarı. Yani ben XRP'de kırmızı alan geçilememişti ve bu alan geçtikten sonra büyük hareketler gelebileceğini düşündüğüm için sizlerle özellikle paylaşmıştım. Katıl butonundaki arkadaşlar bakın gece 3.30'da bu coin'i biz zaten devamlı olarak orada zaten bu coin'i paylaşıyorduk. Yani takibimizdeydi çünkü topu formasyonu kırılmıştı. Sadece bir haftada %69'luk hareket gerçekleştirdi. Dün de hem düşüş trendi hem de benim için çok önemli olan bir noktayı kırdı ve biz tekrardan orada güzel hareketlilikler yakaladık. Keza XLM'i yine gece paylaştım ki onda da %20'lere varan, Cardano da öyle. Ve ondan önce de arkadaşlar bakın paylaşmış olduğum coinlerden birisi RSR ki %40'larda, YFI'lerde %20'lerde, yani birçok coin'de birçok hareketlilik yakalayabildik. Siz de bunlardan istiyorsanız faydalanabilirsiniz katıl butonundan bana destek olarak. Şimdi arkadaşlar kesintisiz bir şekilde atlamadan lütfen izleyin, tekrar belirtmek istiyorum. Şimdi buradan hemen BTC ve diğer coinlerin analizine geçmek istiyorum sizler için. Şimdi BTC'de söylemiş olduğum 18.900 bölgesi var. Daha doğrusu 18.870 ama biz buna 18.900 bölgesi diyebiliriz. Bu bölge içerisinde zaten bakın şurada bir kanal var. Bu kanal içerisindeki hareketini devam ediyor. 17.687 bölgesinden sonra bütün hareketler şu an için benim için yani konsolide olması gereken bölge 18.870 bölgesi, yani 18.900 bölgesi. Eğer bu bölgede geçilirse bu bölge benim için FOMO'ydu. Bunu da daha önce sizlere belirttim. Şu anda görmüş olduğumuz kanalın tepe bölgesini denedi, tekrar denedi ve burada gerçekten iğnelemeler yedi. Şu anda klasik olarak tekniksel verilere baktığımız zaman bir negatif uyumsuzluk söz konusu ama bu zaten hiçbir zaman kesinlik ifade etmez. Ama 18.800 bölgesinden sonra özellikle bana göre çok dikkat edilmesi gerekir. Bunun dışında arkadaşlar bana saatliklerde 30 dakikalıklarda hemen formasyonlar gönderiyorsunuz mailde. Arkadaşlar TOBO formasyonu öyle saatlikte 30 dakikalıkta 20-15 dakikalıkta çalışabilecek bir formasyon tarzı değildir. TOBO formasyonu yani genellikle dönüşüm formasyonudur ama her zaman dönüşüm formasyonu da olmaz. Bazen de trend devam formasyonu olarak geçerlidir. O yüzden formasyonlara bence çok fazla takılmayın. Bütün formasyonlar bugüne kadar %100 çalışsaydı şu anda hepinizin trilyoner olması gerekirdi. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Ve bunlara lütfen dikkat edin. Tekrar bunu belirtmek istiyorum.
Şimdi burada BTC ile başladım. BTC'de söylemiş olduğum destek ve direnç bölgelerindeki hareketlilik devam ediyor. Tekrar kanalın üstünde eğer biz 19.300 bölgesini kırmayı başarabilirsek bu bizim kanalımızın da kırılacağı anlamına gelir. O zaman işler değişebilir. Ama şu an için burası kırılır mı? O kadar zannetmiyorum. Ama tabii ki hiçbir zaman kesin ifade etmez. Kademeli takip etmek gerekiyor. Kısa vade yatırımlarda özellikle 18.000 bölgesinde bu saatten sonra çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Önce 18.700 bölgesi. Bu bölge kırılırsa kademeli olarak 18.500 ve akabinde bu bölgelere dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Kademeli olarak şuradaki destek bölgelerini siz de takip edebilirsiniz. Kendinize göre belirlemiş olduğunuz destek bölgelerine göre de takip edebilirsiniz. Ben burada zaten bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Şimdi buradan hemen hızlıca coinlere geçeceğim. Arkadaşlar daha önce sizlere uyarmış olduğum coinlerden XRP. Bakın XRP'de sizleri uyardığım zaman şurada bir tobo formasyonundan bahsetmiştim 4 saatlikte. 4 saatlikteki tobo formasyonundan sonra bir kırılım geldi. Ama bizim için burada önemli olan neydi? Günlüğe geçelim hemen. Bakın kırmızı alan. Yani bu kırmızı alan ne zamandan beri? 2 Eylül'den beri devam eden bir alan. Şurada fake bir hareket olmuştu. Yine ben o gün paylaşmıştım. Eğer üzerinde kapanış görebilirsek işler değişir diye. Bakın burada hep iğnelemeler var ama günlükte tobo formasyonuyla beraber şurada yani bizim için 12 Kasım'ın 13 Kasım'ı bağlayan gece bir kırılım gerçekleşti ve bundan sonra gördüğünüz gibi yani benim için önemli bir bölge kırılmışsa, yani bakın mesela şuradaki şu tepeyi kullanmıyorum ya da şu tepeyi ya da şu tepe değil. Benim için bir bölge var. O bölge önemli. Orası kırılmışsa işler değişmeye başlar ve gördüğünüz gibi XRP'de de gerçekten işler değişmeye başladı ve ben bir haftadır özellikle XRP ile sizleri uyarmaktan yoruldum neredeyse. %69.55 arkadaşlar, %70'lik sadece 7 gün içerisinde bir hareket bana göre muhteşem bir harekettir ve gerçekten de böyle. Burada önemli olan şu arkadaşlar, önemli olan her zaman söylüyorum, doğru yerde ve doğru zamanda bulunabilmeniz. Her coin'in kendine göre sırası vardır. Örneğin katıl butonundaki destek veren arkadaşlarla biz son 2 gündür 3 gündür özellikle neye dikkat ediyoruz? Büyük coin'lere yatırım yapmaya dikkat ediyoruz. Yani ben kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunun üstüne basa basa söylüyorum. Matematiksel veri paylaşıyorum ve bunda da Allah'a şükür bugüne kadar gayet başarılı işler gerçekleştirdik. Şimdi buradan EOS'a geçmek istiyorum. Geçmeden önce XRP'de göstermek istediğim bir şey daha var ki bana göre çok dikkat edilmesi gereken olaylardan birisi. XRP arkadaşlar haftalıkta mükemmel bir tobo gerçekleştiriyor. Eğer bu tobo gerçekleşirse pazar günü de belli yükseklik yaparsa tekrardan yeşil bölgelere kadar geri çekilebilme ihtimalleri olabilir. Bu kesinlik ifade etmez. Her zaman kar realizasyonları belli dönemlerde belli destek ve direnç bölgelerinde yapmak mantıklıdır. Ama haftalık bazda da arkadaşlar burada çok net bir tobo formasyonu kırılımı söz konusu olabilir. Yarınki kapanışlar bu seviyelerde gerçekleşebilirse ki şu görmüş olduğumuz benim kesik çizgim üzerinde kalabilirse ki 0.36 bölgesi, o zaman XRP için bazı şeyler biraz daha fazla değişmeye başlayabilir ve daha fazla yukarılara, yani XRP 54 centlere kadar gidebilir. Bu yüzden dikkatli bir şekilde, stoplu bir şekilde hareket edin arkadaşlar. Çünkü BTC her an ters hareket gerçekleştirebilir. Şimdi EOS'a geçelim arkadaşlar. Bakın EOS'a haftalıkta gerçekten mükemmel formasyonlar var ama günlükte de şurada görmüş olduğunuz gibi kırmızı alan ki bunu zaten 4 saatliklerde biz arkadaşlarla mükemmel bir şekilde paylaştık. Ve sadece bu paylaşımdan sonra da EOS'ta da arkadaşlar gördüğümüz gibi %15'lere varan hareketlilikler söz konusu. Özellikle EOS sorulduğu için çok fazla bugün incelemek istedim. 3.01 bölgesi tekrar noktasal bir şekilde denendi. Bu bölge üzerini kırarsa burası ana dirençlerden biridir. Ara dirençler de benim için arkadaşlar şu görmüş olduğumuz bölgelerin artık ayrılmasıdır. Kısa vade yatırımlar için şu anda 2.93 bölgesi. Şu görmüş olduğunuz bölge geçilirse ara direnç olarak 3.27 bölgesi ve akabinde diğer bölgeler kademe olarak takip edilebilir. Tabii ki sizler kendiniz buna karar vermelisiniz. Ben sadece matematiksel veriler paylaşıyorum arkadaşlar. <coughs> Yatırım sadece sizin kendi verebileceğiniz bir karardır. XLM'e geçeceğim. XLM'de de gerçekten muhteşem bir kırmızı alan kırılımı ki gece bunu paylaşmıştık. Ve bu alandan sonra arkadaşlar XLM'de de mükemmel bir hareketlilik geldi. %20'lere varan bir hareketlilik yakaladık ki bu gerçekten önemli. Yani günün en yüksek coinlerinden en azından XRP'yi yakalayabilmek gerçekten güzeldi. XLM'de de kırmızı alan kırıldı. Bu 0.87 bölgesini ben size defalarca bahsetmiştim. Ve bu bölgenin çok önemli olduğundan bahsetmiştim sizlere. Çok daha öncelerden de ve akabinde de gördüğünüz gibi en son işte bir hafta 10 günlük videoda kırmızı alanları kırmaya çalışıyorlar demiştim ki ve gerçekten bakın şurada denedi ama geçemedi ve sonunda kırdı. Kırdıktan sonra gördüğünüz gibi hareketlilik muhteşem bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Burada benim için diğer bir önemli konu 0.11 bölgesi, yani 111 bölgesi diyebiliriz. Eğer bu bölgeyi de XLM geçmeyi başarabilirse o zaman XLM için çok daha sert ve büyük hareketler bizleri bekliyor olabilir. Buradan da arkadaşlar NIO'ya geçeceğim. NIO'da da tekrardan yeşil alanımız kırıldı. NIO'yu da paylaşmıştık ve NIO'da hareketliliğine yavaş yavaş başladı. Ve bu hareketliliklerin akabinde arkadaşlar şu anda diğer direnç bölgelerine bakın kırmızı bölgeyi kırdı. Retest yaptı. Hareketine devam etti. 17.295 bölgesini kırdı. Mükemmel bir şekilde tekrar retest ve tekrar 18.241 bölgesi noktasal bir şekilde direnç olarak çalıştı. Gerçekten bugüne kadar yapmış olduğum destek ve dirençler övmek için söylemiyorum ama bana göre mükemmel çalıştılar ve çalışmaya devam ediyorlar. Sizler de arkadaşlar kendinize göre destek ve direnç bölgeleri belirleyerek kendiniz kendi verdiğiniz kararlarla al sat yapabilirsiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım coinler bunlar arkadaşlar. Umarım sizlere gerçekten faydalı olabiliyorumdur. Dediğim gibi eğer faydalı olabiliyorsam arkadaşlar beğenip paylaşabilirsiniz. Farklı coinlerin incelemesinden yararlanmak da istiyorsanız arkadaşlar katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize tekrar çok teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum.